Evet. Böyle bir araba var. Evet, plakası falan da iyi. Şöyle görüyorsunuz zaten, mis gibi cillop bir araba var. Ondan sonra buna gidelim. Bunun altı pek iyi olmasa da karizması iyi. Tekerlekleri yani modeli falan iyi. Biraz altı güçlü olmasa da fena değil. Güzel bir araba. Ondan sonra burada bir arabamız var. Benim en sevdiğim arabalarımdan biri bu. Diğerini daha sonra gösteririm. Şöyle cillop gibi araba. Altı biraz kötü olsa da fena değil. Güzel bir araba. Böyle yeşil camı. En sevdiğim arabalarından biri de bu. Mis gibi araba. Bakın şuradan da görüyorsunuz. Cillop gibi araba bu. Camları falan da fena değil, güzel. Bu da beğendiklerimden ilk sırada. Bir tane arabamız da bu. Ateşli ateşli. Fena değil, güzel bir araba yani. Öyle. Bu da güzel bir araba. Cillop gibi. Ondan sonra burada bir arabamız daha var. Bunun ben şeklini, şemasını seviyorum. Altı pek güçlü olmasa da arabanın bu yerleri içi falan güzel. Bu da böyle bir araba. Ondan sonra burada böyle bir arabamız var. Tekerlekleri falan da fena değil. Güzel bir araba böyle. Ondan sonra en sevdiklerimden bu var. Böyle rengi falan hoşuma gitti. Güzel bir araba yani. Mesela hızı da iyi böyle. Yani beğendiklerimden 3. 4. sırada bu. Güzel yani. Ondan sonra burada şöyle bir arabamız daha var.
Bakın böyle tekerlekleri falan da fena değil yani. Şekili de biraz fena değil işte, güzel. Şekili de güzel yani. Bundan sonra burada beğendiğim bir tane daha araba var. Şöyle tekerleri altın kaplamalı. Bir de burada da işte süs müs falan var. Bu da beğendiklerimden 5. sırada. Güzel bir araba yani. Sonra bir de bu var. Bu biraz güzel olmasa da fena değil. Güzel bir araba. Hız oranı da iyi. Fena değil yani. Beğendiklerimden 5. sırada. Fena değil bu da. Son olarak da böyle bir araba var. Cillop gibi. Mis gibi araba. Tekerlekleri falan da fena değil. Güzel bir araba yani. Markası falan da iyi. Diğerleri de var da onlar biraz gibi kötü. Böyle yani. Diğer videolarda görüşürüz.